Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kpss ortaöğretim 55 puan ile memur alımı geldi. Şimdi sizlerle beraber bu alımın detaylarını inceleyeceğiz. Şimdi bu alım bugün geldi arkadaşlar. Yani 16 Aralık'ta geldi. Son başvuru tarihi de 30 Aralık. Bunu söylemiş olalım. Sizlerle beraber alımın detaylarını inceleyeceğiz. Bu tip alımların devamı için de kanala abone olup takipte kalabilirsiniz haberdar olmak istiyorsanız ve kanalımda profilimde bir link var. O linke tıklayarak bu tip ilanların hepsini oradan paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Bunda aklınızda olsun. Şimdi baktığımızda ilanımız arkadaşlar destek personeli aşçı alımı yapıyorlarmış. Orta öğretim düzeyinde alım yapıyorlar. KPSS 94 orta öğretim demek. Burada baktığımızda 6 tane erkek alımı var. Hemen aranan niteliklere baktığımızda ise orta öğretim kurumlarının yiyecek içecek hizmetleri, aşçılık ve mutfak dalından mezun olanları, görevini devamlı yapmasına engel bir hastalığı bulunmayanlardan ve bir yıl iş deneyimi olmuş olması gerektiğini söylüyorlar. 35 yaş sınırı varmış. Yani 35 yaşından büyük olanlar başvuru yapamıyorlar. En az 55 KPSS puanı almış olmanız gerektiğiyle ilgili bilgi vermişler. Bir sonraki alımımıza baktığımızda burada da destek personeli hizmetli alım yapıyorlar. Bu da orta öğretimden. Hemen buraya baktığımızda erkek 4 kişi alıyorlar arkadaşlar. Hemen buradan da baktığımızda orta öğretimin herhangi bir bölümünden mezun olmanız gerekiyor. Yani düz lisede olabilir, meslek lisesi de olabilir, fark etmiyor. Vardiyalı ve nöbet usulü olduğu için buna engel bir sorunuzun olmaması gerekiyor. Herhangi bir sağlık sorunuzun olmadığına dair sağlık raporu almanız gerekiyor. Hizmetli kadrosuna ait görevleri yerine getirmeniz gerekiyor. İstihdam edilecek personel ve her türlü hizmet, temizlik, bulaşık ve taşıma işlerinde çalıştırılabilirsiniz. Bazılarımız soruyor hocam ne iş yapacağız diye. Burada onu söylemişler. 35 yaş üstüne almıyorlar. En fazla 35 yaşındakiler başvurabiliyor. Ve KPSS puanı olarak 55 puan olarak burada görüyorsunuz. Aşağı indiğimizde burada daha detaylı başvuru şartlarını yazmışlar. Buradan daha detaylı başvuru şartlarına bakabilirsiniz. Burada başvuru sırasında istenilecek belgeleri tek tek vermişler. Bu başvuruda başvuru yaparken buradaki belgeleri sisteme yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler dilerim.